Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yanardağ patlaması deneyi yapacağız. Bu deneyi yapmak için kullanacağımız malzemeler pet şişe, tepsi, gıda boyası, karbonat, sirke ve toprak. İlk önce pet şişemizi tepsinin ortasına yerleştiriyoruz. Daha sonra pet şişemize dağ görünümü vermek için ve pet şişemizi sabitlemek için etrafını toprakla kaplıyoruz. Şişemize bir dağ görünümü verdikten sonra şişemizin kapağını açıyoruz. Daha sonra şişemizin içerisine bir miktar gıda boyası koyuyoruz. Ve bir miktar karbonat koyuyoruz. Şimdi de pet şişemizin içerisine bir miktar sirke koyuyoruz. Ve burada karbonatla sirke arasında bir tepkime oluştu ve bunun sonucunda karbondioksit gazı ortaya çıktı.